İlgisiz cümle sorusu. Chichewa dili kökenlerini Maravi İmparatorluğu'ndan alıyormuş. Maravi İmparatorluğu'ndan açıklayan bir relative clause var burada. Merkezi Güney Afrika'nın çoğuna hakim olan Maravi İmparatorluğu'ndan alıyormuş kökenli bu dil. Bir dilden bahsediyor. The name of present day Malawi, günümüz Malawi isminin bu imparatorluğun isminden türediği söyleniyor. Tamamdır, Malawi İmparatorluğu'ndan. Pekala. This Empire dediği için Malawi'ye bağlayabilir önceki cümleye. Koloni döneminde, sömürge döneminde it survived. It dediğini onu bulmamız lazım. Bu hayatta kalmış. Ee, bölgedeki yabancı dillerin e, empozesine rağmen, yani onların olmasına rağmen hayatta kalmış. Pekala. Şimdi hayatta kalan ne peki? Malawi mi? Yoksa di, e, yabancı diller dediğine göre dil mi? Yani burada bir karışıklık var. Şöyle bir bakalım. E, buradaki dile gibi gidiyor çünkü yabancı diller diyor. Yani şu bire gidiyor gibi. İki de dilden bir şey bahsetmiyor şu anda. İki biraz şüpheli durdu. Malawi bağımsız bir ülke olduğunda evet Chichewa tekrar e, resmi bir statü kazanmış. Tekrar yok pardon. Resmi bir statü kazanmış. Yani tekrar bizi nereye götürdü? Dile götürdü. O günden beri, since then, it has become an important part of the cultural fabric of Malawi. Malawi'nin kültürel dokusunun önemli parçası haline gelmiş. Fabric, kumaş, dokuma, doku anlamında kullanılabiliyor bu anlamda. Malawi'nin kültürel dokusunun önemli parçası olmuş. Yani dilden bahsediyor yine. Şimdi şöyle tekrar tekrar bakarsak buraya. İlk başta dilden bahsetti. İkincide Malawi, günümüz Malawi'nin isminden bahsediyor ve dille ilgili hiçbir şey yok. Language burada hiç bahsedilmemiş. Üçte bu yabancı dillerin baskısında hayatta kalmış. Yani yine burada dilden bahsediyor. Dörtte yine Chichewa diye zaten dilden bahsetmişti. Beşte yine dilden bahsetti. Yani burada Malawi, günümüz Malawi'sinin ismi bize e, ilk başta oluyor gibi gelirken daha sonra baktık ki e, paragrafın konusu dil ama burada dille ilgili bir şey bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak.